Pekala, şimdi sorular ardı ardına soracağım. İş hayatından özellikle kariyerinde son yıllarda oyunculuğun ön planda olduğunu görüyoruz. Sinema filmleri, Azinami oyunu, Güldür Güldür ve son olarak Sihirli Annem dizisiyle gündemdesin. Daha önce ekranlarda yer alan, fenomen olmuş, hatta YouTube'da eski bölümleri sıklıkla izlenen bir dizinin yeniden yapımında oynamayı neden kabul ettin?
Aslında ben biraz o işi çağırdığımı düşünüyorum. Çünkü ben uzun zamandır drama yapmıyordum. Yani televizyonda drama yapmıyordum.
Hı.
Güldür Güldür benim için çok e, güzel bir işti. Çünkü hani tiyatro sonuçta. Çıkıyorsun, provanı yapıyorsun, ondan sonra da çekiyorsun. Bu bizim için, bunun eğitimini almış olanlar için özellikle güzel, keyifli, e, heyecan verici ve aynı zamanda da kolay bir iş. E, dolayısıyla ben o dramaların biraz ömrü tükettiğini düşünüyorum. Ya ömrünün tükendiğini değil daha ama bizim ömrümüzü tükettiğini düşünüyorum.
Hı hı hı.
Çok yorucu oluyor, çok meşakkatli oluyor, çok sağlıksız oluyor.
Hı.
Ee, başka hiçbir şeye vakit ayıramıyorsun hayatında. Yani ne çoluğuna ne çocuğuna ne başka, hele benim gibi birkaç iş yapıyorsan hmm. diğer işleri tamamen bir kenara atmak zorunda kalıyorsun. Onun için tuttum kendim biraz. Hmm. Yapmak istemedim. Ee, Güldür Güldür yaptık altmış bölüm. Hmm. Ondan sonra da bu geldi. Çok güzel oldu bu da.
O macerayı nasıl anlatıyorsun? Güldür Güldür nasıl?
Çok keyif aldığım bir şey oldu.
Ha. Hı. Hı.
Sadece orada tabii benim alışık olmadığım bir sistem var.
Hı.
Ee, sekiz tane ya da yedi tane skeç oynuyorsun bir çekim gününde.
Hı.
Ee, iki gün prova yapıyorsun. Üçüncü gün genel prova, akşam oyun.
Hı.
Ee, dolayısıyla <laughs> orada ben biraz hiperaktif bir yapım olduğu için bekleme bölümü benim çok hoşuma gitmedi.
Hı.
Çünkü en fazla seni iki skeçle değerlendirebiliyorlar. Sonuçta yirmi iki yirmi üç tane oyuncu var. Yani herkese göre skeç yazılması çok zor bir şey her hafta. Ee, tabii burada e, küçük roller oynayanlar var, büyük roller oynayanlar var. Dolayısıyla ben en sonuçta en en kabadayı iki skeçte var olabiliyordum. E şimdi sekiz skeçten iki skeçte var olmak için hem provalarda bekliyorsun hem de çekim günü bekliyorsun.
Hı.
Benim Güldür Güldür'de tek e, hoşuma gitmeyen taraf oydu. O da benim biraz aceleci yapımdan, e, boş durmama e, durumumdan, boş durmak istememe durumumdan kaynaklanıyordu. Onun dışında çok keyif aldım. Süper eğlenceli insanlarla çok oturmuş hem de çok yetenekli bir sahne arkası, daha doğrusu kamera arkası ekibiyle e, çok güzel prodüksiyonlar yaptık.
Ben o macerada e, ilginç buldum senin orada olmanı. Hatta şaşırdım da o kadroda olmanı. Çünkü o belli bir tip oyunculuğu icap ettiriyor. Çünkü sen başlangıcından itibaren hem oynadığın işlerde hem bir müzisyen olarak, bir popüler müzik sanatçısı, herkesin tanıdığı bir sima olarak aslında bir jön premiersin.
Yani şöyle söyleyelim, e, bir e, iki, e, mektepli konuşması yapalım. Diyelim ki bir Hamlet sahneye koyacağız, sen Hamlet'i oynarsın. Rosencrantz, Guildenstern oynamazsın. Hı hı. Ya da e, Hayaleti oynamazsın. Hı hı. Ya da e, diyelim başka bir karakteri oynamazsın. Amcasını oynamazsın. E, Horatio oynamazsın. Sen Hamlet oynarsın. Şimdi Güldür Güldür gibi prodüksiyonlarda iyi karakter oyuncuları var genelde. Komedyenler var. Hemen e, rolü alıp komediye yatırabilecek insanlar var. Başrol oyuncusu biraz daha değişiktir.
Doğru.
Bir Jean Premier biraz daha farklıdır. Belki pek de yapamaz o işleri, diğerlerinin yaptığı işleri, ama onlar da bu Jean Premier'liği yakıştıramıyor seyirci onlara da falan. Böyle bir ayrım vardır.
Doğru.
Senin orada olman aslında bir cesaret ve cüret aynı zamanda. Yani bunu yapabileceğini düşündün ve uzun bir macerada da yaptın.
Elbette çok korkuttu beni. İlk başta.
Hmm.
Hatta ilk konuşmalarda sevgili Elif'le e, yapımcısı.
Böyle bir doğuştan komedyen değilsin bildiğim kadarıyla.
Ben şuna güvendim sadece Okan.
Hmm.
E, Dormen Tiyatrosu'nda profesyonel olarak başlamama güvendim.
Evet. Evet.
E, yani bu bana güç verir ve bu bana oradan e, sağ çıkmamı sağlar hmm. diye düşündüm açıkçası.
Hmm.
Yoksa başta hakikaten sevgili Elif'le de Meltem'le de yönetmenimiz. Ondan sonra yani çok kişiyle oturup bunu konuştuk. Yani yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Hani çünkü onların da şey şu kafalarında haklı olarak. Ya seni istediğimiz tipe sokabilir miyiz? Yani hani yani bundan sen rahatsız olur musun?
Evet.
Çünkü oynamak ister misin, istemez misin? Hani becerir misin? Çünkü insan iste, ilk önce istemesi lazım. Ben de bu konuda biraz cesur olduğumu, bu konuda bunun da altından kalkabileceğimi görmeyi istedim. Ve burada da güvendiğim tek şey hakikaten Dormen Tiyatrosu'nda aldığım komedi eğitimiydi. Yani herhalde öyle kalkarım dedim. Ee, çok şükür e, elime yüzüme bulaştırmadan e, gördüğüm, okuduğum eleştirilerden de başarıyla e, o işin altından kalktım görüyorum.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Evet. Yakıştı.
Teşekkür ederim.
Peki, Sihirli Annemi anlat biraz.
Sihirli Annem, demin de başladığım cümleden devam edeyim. Biraz bu benim hayatımın her şeyini engelleyecek bir <clears throat> şey olsun istemiyordum. Ee, bir televizyon projesi olsun istemiyordum. Ee, ve o sırada Sihirli Annem geldi. Sihirli Annem yine bu pandemi döneminde tabii drama çekenlerden biliyorum ki oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gidiyorlar. Çok zor, çok yorucu. Haftanın yedi günü neredeyse çalışıyorlar. Yani neredeyse hani sabaha karşı biten işi ertesi gün repo veriyorlar. Repo bizde biliyorsun, bilmeyenler için söyleyeyim, tatil günü. E sabah beşe kadar çalışmışsın. Ertesi gün repo olsa ne olur? Zaten öğleden sonra uyuyarak geçiyor o gün. Yani dolayısıyla benim öbür işlerim. Ben çünkü hakikaten saydığım zaman e, Dizi oyunculuğu yapıyorum, sunuculuk yapıyorum, seslendirmeci, seslendirme yapıyorum. Ondan sonra pandemi olduğu için sahneye çıkamıyoruz ama şarkıcılık yapıyorum, beste yapıyorum, söz yazıyorum gibi hmm. birçok alanda olmayı seven bir adamım. Boş durmayı sevmeyen bir adamım. E, ama öyle olduğu zaman, bir drama olduğu zaman hiçbirine yetişemiyorsun.
Evet.
Ama şimdi böyle olduğu zaman hayat, çocuklarım var tabii bir de.
Hı hı.
Ee, e, her şeye yetişebiliyorum şu anda. Çok daha iyi oluyor. Onun için Sihirli Annem'i düşünmeden kabul ettim. Bir de bir tane daha önemli sebep var. Uzun zamandır yeni jenerasyonla buluşmak istiyordum. Özellikle çocuklarım olduktan sonra.
Hı.
E, bu iş beni yeni jenerasyonla buluşturacağı için e, çok hoşuma gitti açıkçası.
Hı. Peki bu zaten çekilmiş, birçok bölümü çekilmiş, yayınlanmakta olan eski bölümleri bir işin tekrar remake yapılmasını nasıl görüyorsun?
Aynı değil ama. E, aynı değil. E, sadece ismi aynı.
Hı.
Biz onu yeniledik. Yani daha modern, daha başka bir.
Hı.
Ya insanlar başka, e, sadece konu aynı. Zaten benim bildiğim kadarıyla Sihirli Annem de, sen hatırlarsın eski T R T zamanında Tatlı Cadı'nın bir versiyonu.
Hı. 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 Hı.
Yani aslında öz olarak Tatlı Cadı.
Hı.
Dolayısıyla ben açıkçası benim yaşım <laughs> dolayısıyla çok beni yakalamayan bir diziydi.
Hı.
Hiç seyretmedim o diziyi.
Hı.
Yani Sihirli Annem'i.
Hı. Hı.
Dolayısıyla da ben orada o çok bilmeden oynuyorum. Yani hani orada ne nasıl oynandığını bilmeden, ama şunu e, çok açık söyleyebilirim ki on yedi sene sonra on yedi sene evvelki dizinin aynısını yapamazsınız.
Hı. Evet.
Yaparsanız zaten saçmalık olur <laughs> bence o. O güzellik orada kaldı. Ben e, duyduğum kadarıyla çok samimi, çok güzel bir iş çıkartmışlar. Hem de çok iptidai şartlarda. E, biz de şimdi biraz daha modern zamanda daha modernini yapıyoruz. E, tabii şeyler başka, konular başka. Yani bir yapılmış teksti alıp tekrar yapmıyoruz. Yeni tekst yazılıyor. Yeni senaryo yazılıyor. Sadece konsept aynı. E, isim aynı. E, eksende.
Eksende mi yoksa e, ama e, galiba ba- bazı bölümler e, bir gösterildi T V sekizde.
Bir bölüm. İlk bölümler, yani pardon özür dilerim, promosyon amaçlı biraz, tanıtım amaçlı ilk bölümler, bütün diziler.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani Eksen'deki bütün diziler T V sekizde de gösterildi.